H W P'den herkese selamlar. Aydoğan'la iki buçuk saatlik bir Xiaomi canlı yayından sonra bitkin bir durumda sizlere yine de olsa e, lansmanın özeti niteliğinde bir sizlere video hazırlamakta istedik. Ne oldu lansmanda, Xiaomi neler yaptı? Bildiğiniz gibi Xiaomi'nin Leica ile olan işbirliğini üç telefonda da gördük.
İlk örneklerini gördük.
Evet, ilk örneklerini Xiaomi on iki S, Xiaomi on iki S Pro ve Xiaomi on iki S Ultra modellerini görmüş olduk. Bunların dışında da Xiaomi'nin kendi bir notebook'u var, daha doğrusu bilgisayarı var burada. Book Pro.
Aynen.
Aynen, Xiaomi Book Pro iki bin yirmi iki, sonrasında Mesh sistemi ve en sonunda da burada bizlere kendileri Band yedi Pro'yu göstermiş oldular.
Bir diğer yandan bu Xiaomi on iki Pro modelinin Dimensity versiyonu da duyurulmuş oldu.
Evet, iki farklı işlemcili versiyonlu ortaya çıkmış oldu. Standart olarak başlayalım on iki S ile birlikte. Onlar da zaten on iki S ile birlikte başlamıştı.
Aynen.
Xiaomi on iki S'te normal standart on ikiye göre tasarımsal açıda hiçbir fark yok. Sadece arka tarafta kamera kısmında bir Leica ibaremiz artık yer alacak ve Leica logolu olduktan sonra da bu kameralarına Leica işbirliğine geliştirdiği anlaşılmış oldu. Ana kameramız değişti artık. Daha öncesinde on iki Pro'da kullanılan I M X yedi yüz yedi sensörü artık burada Xiaomi on iki S'e gelmiş oldu.
Hı hı.
Kendi on iki S Pro'da da devam ediyor bu sensör. Orada da kullanıldı I M X yedi yüz yedi sensörü. Orada da geliştirmeler yaptıklarını bizlere anlattılar. Bunun dışında aslında on iki S ve on iki S Pro'da dikkat çekici bir şey olmadı. Sadece bir de işlemci değişti. Snapdragon sekiz Gen bir değil de sekiz Plus Gen bire yükselmiş oldular.
Yeni nesil Plus versiyonu.
Daha verimli olduk dediler. Aynen öyle. Yeni nesile yükseltmiş oldular. Daha verimli olduk dedi. Isınmayı azalttık dediler. Biz biliyoruz zaten ısındığını, sekiz Gen birin ısındığını. Bizim Xiaomi on iki serimizin ısındığını biliyoruz. Üzerine geliştirmeler yaptık ve artık oyunlarda vesaire gibisinden iPhone'la da kıyasladılar orada iPhone on üç serisiyle. Onlara göre normal sosyal medya kullanımında da özellikle WeChat olsun, ondan sonra Weibo'nun uygulamaları vesaire olsun.
Hı hı.
Onun dışında da oyunlarda işte Wild Rift'i gösterdi. Başkanı gösterdi orada. E, Genshin Impact, aynen Genshin Impact gösterdi.
E, Genshin Impact'i falan göster. Ya en, en yüksek ayarlarda artık ısınma problemi olmadan zaten en çok ona vurguladılar sekiz Plus Gen bir için.
Hı hı.
Yani Xiaomi on iki ailesindeki sekiz Plus Gen bir ve yenilenmiş soğutma sistemiyle beraber kanallı bir soğutma sistemi yapmışlar.
Hı hı.
E, telefonun ısınmadığı herhangi bir şekilde, yani işte Genshin Impact'te altmış F P S'te oynarken Wild Rift ya da artık Çin'deki özel, yani bizim Wild Rift sandığımız ona benzer oyunda yüz yirmi F P S'le vesaire oynarken herhangi bir şekilde F P S düşüşü ya da ısınma değerlerinde bir yükseliş görünmüyor.
Hı hı.
Maksimum kırk beş derecede çalışabiliyor, e, sistemler. Önemli yanlarından biri de aslında telefonların tasarımında işte dediği gibi Eren'in de bir şey değiştirmiyorken kamera noktasında bir artısı var ve Leica işbirliğinde hem, e, sadece işte yazılımsal vesaire bir düzenleme değil, E, lenslerin de içerisindeki o sekiz P dediğimiz ka-, lens katmanlarında da Leica ile çalışılmış.
Hı hı.
Aynı zamanda ön tarafta işte parlama önleyici sistemler vesaire de var.
Hı hı.
Bunlar önemli artılarından biri. sekiz P dediğimiz tabii gerçi Ultra'da bulunuyor ama hani sadece Sony sensörü olsa da oradaki lens yapısında, fiziksel yapıda da, e, Leica ile bir, e, ortak çalışma olduğu vurgulanıyor ve, e, yine Eren'in söylediği gibi işte on iki S'i iPhone on üç ile on iki S Pro'yu iPhone on üç Pro ile kıyasladılar.
Hı hı.
Fotoğraflara bakıldığında birebir aynı çekimlerde bile Xiaomi'nin daha iyi sonuçlar verdiğini gösteriyor.
Evet, gölgeler kısmında falan.
Leica'nın iki moduyla beraber geliyor. E, bir tanesi otentik, diğeri vibrant olarak geçen. Otentik klasik görüntüyle beraber veriyor bize aslında gerçeğe en yakın değerlerle. Vibrant onu birazcık daha canlılaştırıyor ama gerçeklikten uzaklaştırmadan daha belirgin hale getirdiğini söyleyelim. Bu gece çekimlerinde de çok iyi fotoğraflar çıktı orada.
Hı hı.
Ki yani iki buçuk saatlik lansmanın iki saati fotoğraflarla beraber geçti, bu cihazların fotoğraflarıyla beraber.
Birçok fotoğraf gösterdiler.
on iki S'in de on iki S Pro'nun da birazdan bahsedeceğimiz Ultra'nın da çok çok iyi fotoğraflar çektiğini gördük. Ama video tarafına değinilmedi. Bunu da, e, baştan söylemiş olalım.
Ayrıca ön kamerada da hiç değinmediler. Yani ön kamerada herhangi bir şekilde Leica ile olan bir işbirliği yok gözüken de o şekilde.
Aynen, sadece arkadaki sensörlerde bu durumu görüyoruz. Bir de, e, eğer doğru anladıysam on iki S ve on iki S Pro'nun ekranları L T P O'dan L T P O ikiye geçiyor.
Hı hı.
E, on iki S ailesinde artık işte bir hertz ila yüz yirmi hertz arasında herhangi bir hertz değerine geçebiliyor. L T P O'nun birincisinde on hertz'e kadar inebildiğini ama yine belli başlı lens şey hertzlerde durabildiğini görüyorduk.
on, on, otuz, kırk beş, altmış, doksan, yüz yirmi idi sanıyorum L T P O'da.
O tarz bir şey vardı. İki de herhangi bir değerde durabilen bir yapısı.
Hı hı.
Bu da işte enerji verimliliğine katkı sağlıyor. sekiz Gen, sekiz Plus Gen birin sekiz Gen bire göre, e, artılarına baktığımızda yüzde on, e, daha fazla işlemci performansı, yüzde, e, yine ondu yanlış hatırlamıyorsam, daha çok grafik performansı ama enerji verimliliği noktasında da yüzde otuz bir iyileşme var.
Hı hı, doğru.
Bu da aslında, e, orada da işte yine iPhone'larla kıyasladıkları gibi bir nokta iki gün civarında bir, e, kullanım sizlere sağladığını iddia ediyor Xiaomi tarafı.
Aynen öyle. Bir de şunu eklemekte fayda var. on iki S modelinde değil de ilk başta söylediğimiz gibi on iki S Pro ve, e, on iki S Ultra modelinde Dimensity dokuz bin Plus işlemcisiyle gelecek. Standart on iki S versiyonunda sadece, e, sekiz Plus Gen bir işlemcisi var. on iki S Pro.
Yok, e, ben doğru anladıysam Dimensity'yi sadece klasik on iki Pro'ya getirdiler. Pro ve on iki S'lerde şey yok. Full sekiz Gen bir.
Ben fotoğrafta o şekilde hatırlıyorum.
Dimensity sadece şey, e, Xiaomi on iki Pro'da var. E, şey olarak Xiaomi on iki Pro'nun Dimensity, e, şeyi var.
Bilmiyorum, kafamızda yanmış olabilir bu konuda yani.
Ama baktığımızda gerçekten fotoğraf noktasında çok çok iyi sonuçlar çıktığını görüyoruz ki alt tarafta işte watermark dediğimiz şeylerde de direkt şeyi kullanıyorlar bu arada.
Doğru. Bu arada doğru, on iki Pro'da sadece baktım şimdi.
Ee, Leica logosu da görünüyor olacak. Siz eğer işte watermark'ı onu eklemek isterseniz Böyle bir durumu da olacak.
Hı hı.
İşte, e, çözünürlüklerine baktığımızda elli megapiksel on üç geniş ve beş megapiksel telefoto makro lensimiz var. Yani lens dizilimleri aslında on iki S içinde, on iki S Pro içinde birebir aynı ama artık işte sensörlere Leica dokunuşlarının olduğunu görüyoruz ve çok iyi de bir dokunuş olduğunu da söyleyelim.
Aynen. Kesinlikle.
Asıl iş tabii ki Ultra'da. Hani Xiaomi'nin Ultra serisini çok çok iyi ki on bir Ultra hala DxOMark'ta üçüncü sıradaki.
Hı hı.
Aslında şöyle bir durum vardı. Ee, biz Cuma raporunda da konuştuğumuz gibi DxOMark'a, e, gitmeyeceğini söyledi bu cihazların lansmandan önce. Çünkü çok yüksek fiyatlar çekildiğini söyledi DxOMark için, orada test edebilmesi için. Ama, e, lansmanın başında biz fotoğrafçılıkta da işte DxOMark'tan yüksek skorlar aldık diye de söylüyordu.
Böyle böyleyiz diye gördük.
Öyle bir gariplik var. Ultra artık on iki Ultra değil, on iki S Ultra olarak karşımızda.
Hı hı.
Yine üçlü bir kamera dizilimi var. Daha fazla bir durum değil ama yapısı mesela işte yuvarlak bir, e, lens dizilimi olduğu için yine bir Mate kırk Pro'yu falan filan, e, andırıyor ya da Sony'nin o eski PureView'larını. Buradaki değerlere baktığımızda da elli megapiksellik ana sensörümüz var ama bu bir inçlik Sony'nin I M X dokuz yüz seksen dokuz muydu?
dokuz yüz seksen dokuz sensörü.
E, sensörü olarak geçiyor. O I S desteği var ama bu O I S'e işte Apple'da Sensor Shift dediğimiz, e, Hyper Shift O I S diye geçiyormuş, e, Xiaomi'deki adında.
Hı hı.
Sensörün kendisi de hareket edecek şekilde orada bir video örneği gösterdiler. Yani hiç hareket etmiyor. Tabii ki bunları görmek lazım. Diğer iki kameramızda kırk sekiz megapiksellik, e, değerlerinde biri periskop lensimiz yüz yirmi x'e kadar gidebiliyor. beş x optik zoom yapıyor. Diğeri de ultra geniş açılı yüz yirmi sekiz dereceli kırk sekiz megapiksellik bir sensör. Ayrıca üç D T O F sensörümüz de var. Ee, bir diğer yandan işte bu Vivo tarafında gördüğümüz, daha önce farklı markalarda gördüğümüz T-Sharp dediğimiz üzeri, üzerinde o parlamaları, yansımaları engelleyen kaplama var.
Kaplama.
Ekstradan kaplamalarda çalışılmış. Yani gerçekten hatta ilk tanıtım videosuna da baktığımızda Leica'nın fotoğraf makinesinin küçültülmüş hali, bir dijital fotoğraf makinesi edasında olduğu vurgulanıyor ki fotoğraflara baktığımızda yani düşük ışıkta şeyde mükemmel fotoğraflar çıkartıyor.
Hı hı. Çok çok iyiydi ya, gerçekten bayağı iyiydi ve şöyle bir şey var, tasarımsal kısımda e, farklılıklar bulunuyor burada. Leica'nın kendi fotoğraf makinelerinde kullandığı o e, deri görünümünde o dokunuşu aslında on iki S Ultra modelinde de burada deneyimleme şansımız da oluyor.
Hı hı. Evet, I P altmış sekiz eklediler. E, Ultra'ya standartlarda böyle bir şey bahsedilmedi ama direkt Ultra'da I P S sensörümüz var.
Standart versiyonlarda yok.
altı virgül yetmiş üç inçlik yine tabii ki L T P O iki AMOLED ekranımız var.
Hı hı.
Dolby Vision desteği var. Videoda da Dolby Vision çekebiliyorsunuz.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam bunu sadece işte iPhone'lar yapıyordu. Burada da, e, ilk Android telefon olarak vurgulandı çünkü. En azından işte Netflix'te vesaire gördüğümüz o Dolby Vision etiketli videoları destekleyen ürünlerde artık burada da görebiliyor olacağız.
Siz de çekebilirsiniz.
Bunun yanı sıra işte video tarafında mesela on iki S ile on iki S Pro hakkında hiçbir şey değinilmedi.
Sıfırda evet.
Sadece Ultra'da işte sekiz K çektiğinden bahsedildi. O sensör shift'in dediğimiz hyper shift diyelim hani onların isimlendirilmesiyle o olduğundan bahsedildi ve Dolby Vision'dan bahsedildi. Ama e, video örneği o O I S desteği dışında hiç gösterilmedi.
Hiç görmedik. Hiç gö-, hiç gö-, göz.
Yani o yüzden Leica ile çalışma aslında Huawei'nin ilk zamanı gibi sadece fotoğraf üzerine olmuş.
Evet.
Videolarda neler yaptılar, ne gibi artıları oldu ya da işte on iki S ailesi düz on iki ailesine göre ekstra videoda bir şey sunuyor mu bunu bilemiyoruz.
Bir de şunu ekleyelim batarya kısmında aslında. Batarya kısmında da aslında ben beklediğimden biraz daha aşağıda buldum. Yani Ultra modelden bahsediyorken altmış yedi wattlık bir şarj aletiyle gelecek Ultra modeli.
Hı hı.
yüz yirmi wattı bekliyordum çünkü on iki S Pro modelinde hala yüz yirmi watt desteği var ama Ultra'da, e, bunu hala altmış yedi watt'ta tuttular. Bence yine yüz yirmi watt olmalıydı. Hatta Ultra diyorsak yeni teknolojilerin iki yüz wattı bile insanların gözüne sokmak için bile yapılabilirdi ama demek ki hala bataryanın ısınma konusunun önüne geçemediler iki yüz wattlık hızlı şarj aletiyle vesaire. Daha güvenli bir şekilde sunmak istediler.
Aynen. Bence bir diğer yandan ilk başta ağırlık vurgusu da yapıldı büyük cihazlar için.
Evet.
Hani bataryayı yükseltip o teknolojiyi oraya entegre etmek büyük ihtimalle ekstra ağırlık katacaktı. Çünkü bir inçlik bir sensör hani, e, dijital kameralarda falan gördüğümüz ve şu anda, e, bu kadar büyük lensi kullanan piyasada sadece birkaç telefon var.
Çok büyük sensör. Evet.
Bu açıdan, e, iyi bir durum var. dört bin sekiz yüz altmış miliamperlik bir, e, bataryamız var Ultra'da, on iki S Ultra'da ve dediğimiz gibi şimdi on iki S'i iPhone on üç ile, on iki S Pro'yu iPhone on üç Pro ile, on iki S Ultra'yı da iPhone on üç Pro Max ile kıyasladılar.
Hı hı.
Birçok noktada iyi olduğunu, özellikle fotoğrafta işte örneğin gece çekimlerinde bir sokak lambasını çektiğinizde işte iPhone'larda o hüzmelenme durumunun bu işte lens sistemi sayesinde, e, on iki S Ultra'da hiç olmayacağı vurgusu yapıldı. Ama bir diğer yandan, e, işte o bir buçuk güne varan kullanım sürelerinde Pro Max'ten geride olduklarını da orada sayısal değer olarak verdiler. Yani Pro Max aslında on iki S Ultra'ya göre günlük kullanımda daha uzun giden bir cihaz olduğu da orada, e, üstü kapalı bir şekilde vurgulandı.
Daha uzun. O fark ettiğimiz nokta güzel oldu. Yani Xiaomi biraz daha böyle hakkını, evet, hakkını vererek bir lansman yaptı aslında.
Dürüst davrandı, aynen.
Hem iPhone'a karşı olan tutumunda Apple'da hem de aslında Leica ile olan işbirliğindeki geliştirme aşamasında bizlere gösterdikleri o tartışma havası diyeyim ben ona. Ya Xiaomi diyor ki, daha doğrusu Leica tarafı diyor ki bu nasıl fotoğraf? Böyle fotoğrafı nasıl işleyelim? İşte burası patlamış, bu nasıl çekim bilmem ne gibisinden birçok böyle tartışma ortamında geliştirilen bir sistem olduğunu gösterdi.
Evet. En güzel şeylerden biriydi onlar.
Evet.
Mesela, e, on iki Pro ile işte on iki S Pro ile iPhone on üç Pro'nun bazı fotoğraflarından bahsederken gerçekten bazı karelerde de, e, iPhone çok iyi çektiği görülüyordu ve kadın da oradaki kamera departmanındaki sunum yapan Çinli ablamız da her ikisinin de çok iyi olduğunu fark edip, ya söyleyip daha doğrusu açık açık on iki S Pro'nun orada hani hangi detaylarda şey olduğunu, örneğin bir fotoğrafta direkt işte gökyüzünde iPhone'da masmavi görünürken, gayet güzel, güzel görünürken on iki S Pro'da o geçiş, hani sizin gökyüzüne baktığınızda beyaz açık maviden koyuya geçişin de olduğunu falan, e, bahsetmişlerdi özellikle modlarından bahsederken.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir diğer yandan Leica anlaşmasının nasıl başladığını söylediğinde gerçekten oradaki Leica'daki yetkili çekilen videoda fotoğrafın kötü olduğundan bahsediyordu. Xiaomi'nin kendi kamera departmanı algoritmayı yapamadıklarından orada, e, bahsediyorlardı falan. O bir sürüncemede nasıl ayarlandığı da açık açık söylendi. Yani çok sıkıcı bir lansmandı, çok uzun sürdüğü için ve işte hep aynı tonda gittiği için, çünkü Çin lansmanıydı aslında bu.
Güzel güzel hareketti. Çok uzun sürdü.
Çevirmenlerle üç ya da dört çevirmen vardı ses farkına göre düşünürsek.
üç tane falan vardı, ben de hatırlıyorum.
Hani sürekli çevirmenlerin aynı tonda çevirmeye çalıştığı bir lansmanın sıkıcılığıydı ama dürüstlük bazında gördüğüm en dürüst lansmandı. Şey olarak hani işte iPhone'un da hakkını vermesi, o videoda işte Leica'nın ilk başta çekilen fotoğrafları beğenmemesi, algoritmada sıkıntı yaşamaları falan.
Hı hı. Leica ile.
Bunların hepsinin bu süreçte çözüldüğünü bizlere gösterdiler. Ama videonun başında söylediğimiz gibi Leica çalışmasının şu anda sadece fotoğraf bazında olduğunu, ön kameranın hiç dahil olmadığını gördük. Çünkü bir tane bile ön kamera fotoğrafı paylaşılmadı.
Hiç yoktu. Aynen öyle. Ama sadece şeydi sanki iPhone üç ile kıyasladığımızda daha güzel bir şey vardı orada, bir ibare vardı.
Ha evet.
Ufak bir fotoğrafa, e, istinaden söylemişti oradaki ablamız bunu işte. Biz iPhone üçe göre biraz daha böyle selfie'lerimiz daha iyi gibisinden söylemişti.
Ama iPhone on üç ailesinin de ön kameraları, e, çok vurgulanmadı ki Leica çalışmadı, sadece arka lenslerde olduğunu da görüyoruz. Globale çıkma vesaire noktası fiyatları bayağı iyi bu arada şey için.
Evet.
E, Yuan bazında da baktığımızda, e, iyiydi.
Yuan bazında da gayet güzel.
Globale çıktığını, yani çünkü Ultra'nın bin dolar bandına çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve bin dolar bandındaki cihazlar genellikle aslında en üst seviye değil, e, amiral gemisi ailesi mesela Pro'nun aslında bin dolar bandında olmasını beklerdim ben.
Tabii.
Buna göre fiyat avantajı da olacak ama tabii ki Avrupa'ya ve globale çıktığında nasıl fiyatlandırma olur bunu hep beraber, e, göreceğiz.
Bir tık daha yukarıda olacaktır muhtemelen.
Türkiye'ye gelir mi gelmez mi noktasını da bilmiyoruz. Türkiye'ye on iki ile on iki Pro gelmişti, X gelmemişti.
Hı hı.
Burada üç ailede gelir mi, Ultra gelir mi onu bilemiyoruz. Ama mesela benim beklentim fiyattan dolayı gelmezken Ersin abi de mantıklı bir düşünce yaparak en iyi sensörünü, yani şu an elindeki en iyi kameralı telefonu bütün dünyaya az da olsa dağıtmak isteyecektir diye söyleyerek Türkiye'ye geleceğini söylüyor. O yüzden gelme ihtimali bence de var on iki S Ultra'nın buraya.
Bir de şunu söyleyeyim. Dimensity versiyonu gerçi bizi çok ilgilendirmiyor ama Dimensity versiyonda dokuz bin Plus'lı versiyonunda batarya büyüdü. dört bin altı yüz miliamper yerine yani on iki Pro'da artık beş bin yüz altmış miliamperlik bir batarya olacak. Hem daha verimli hem de daha uzun bir süre kullanacak bir batarya ömrü de sunacak. Yani ağzı yanmış Xiaomi'nin sekiz Gen birden onu da anlamış olduk burada.
Bir de orada da altmış yedi watt'a döndü.
Evet evet orada da bir altmış yedi watt'a gerilemiş. Yani yüz yirmi watt'tan altmış yedi watt'a geri döndüler. Bataryada kazanım oldu aslında, bir zahmet o şekilde, e, işlem yaptılar. Bunun dışında tanıtılan diğer ürünlerden aslında One more thing deyip <laughs> dört farklı ürün tanıttılar.
dört tane daha, beş tane daha mı ne ürün eklediler.
Bunlardan bir tanesi kendi bilgisayarlarıydı. dört K O L E D ekranlı bir bilgisayar, dokunmatik ekranlı ve Dolby Vision desteğine de sahipti ve gerçekten de etkileyici gözüküyordu görüntüler.
Hatta kendileri de ekosistem kurmak için şöyle bir şey yapmışlar. Örneğin on iki S Ultra'daki ekranı G N C D renk doğruluğu sıfır otuz sekiz civarında.
Hı hı.
Book Pro'nun da sıfır otuz sekiz civarına yapıp amaçları şey olmuş, yani sen on iki S Ultra'da çektiğin fotoğrafı, e, Book Pro'da işlersen ya da orada bakarsan birebir aynı görüntüde göreceksin şeyi vurgusu yapıldı.
Aynı renk görüyorsun. Aynen. Bir de mesh sisteminde, e, bir router gösterdiler sanıyorsam.
Aynen.
Router gösterdiler. Router'da da işte biz daha fazla anten koyduk vesaire gibisinden bir göster.
Evet, sekiz anten durumu var.
sekiz anten.
sekizde o anteni işleyen şey var. Oradaki güzel yanlardan biri yine ekosisteme vurgu için.
Hı hı.
Diyelim sizin, e, Xiaomi hava temizleme cihazınız var ve o da bulunduğu müddetçe hemen görüp senin telefondan kolayca işlemeni sağlıyor. Sen yani işte Mi Home'a gir, eşle, oradan router'daki bilgilerini gir vesaire gibi durum var.
Evet.
Sadece hava temizleme değil. Xiaomi'nin Mi Home'da olan ışık vesaire herhangi bir cihazınızda illaki belli başlı cihazları bağlamaya çalışmışsınızdır. Bunu sadece tek tuşa indirdiklerini, yani sen bağla diyorsun. O router'la kendi Wi-Fi'ini eşleştiriyor. Senin telefonunla eşleşiyor ve kurulum tamamlanmış oluyor.
Evet. I O T işte Internet of Things dediğimiz olay gerçekleşmiş oluyor.
Aynen.
Son olarak da Aydoğan çıkmıştı o sen o çıktığın zamanda. E, Band yedi Pro tanıtıldı. Yani birçok insanın beklediği, hatta lansmanda da işte Leju'nun kolundaki olan Band yedi Pro falan dediğiniz burada Band yedi Pro'yu da görmüş olduk. Çok güzeldi. Yüzden fazla watch face'i var. Always on display, N F C'si var, G P S'i var ayrıca içerisinde, yani koşu yaptığınızda telefonunuzu yanınıza almasanız bile koşu yaptıktan sonra telefonu senkronize ederseniz sizin koşunuzu nerede koştuğunuzu da orada gösterebiliyor. Kendi koordinatlarını vesaire orada gösterebiliyor. Bunun dışında birçok spor modu vardı gördüğüm kadarıyla. Bunları da destekliyor. Anladığım kadarıyla üç günlük pil ömrü sunuyor dedi.
Evet.
three days dedi orada.
Ben işte duydum.
Yanlış duymadıysam three days dedi. üç gün çok çok az bir süre. Özellikle bir band için çok çok az bir süre. Umarım yanlış anlamışımdır. Kontrol etme, e, vaktim olmadı aslında bu videoyu hemen çekelim diye. Orada üç gün ömrü, pil ömrü sunduğunu söylediler ama sanmıyorum üç gün oldu. Muhtemelen ben yanlış anlamışımdır. O yüzden Band yedi Pro'yu da tanıtmış oldular. Ha, şu anda ülkemizde, e, bildiğiniz gibi aslında Mi Band yedi de yeni yeni satılmaya başladı. Yaklaşık iki üç hafta süre oldu bu Mi Band yedinin satışı. Band yedi Pro ülkemize gelir mi bilmiyorum çünkü Band altı Pro'da gelmedi diye hatırlıyorum ben. Genellikle Mi Band serisinden devam ediyor Xiaomi. Burada da böyle olacağını düşünüyorum ki Mi Band yedi ile de devam edeceklerdir. iki buçuk saat boyunca lansmanı bu şekilde devam ettirdiler ve sonunda da hani bu tarz ürünleri de tanıtmış oldular. Bir de tabii ki de en önemlileri de Xiaomi'nin on iki S ailesiydi.
Ee, şeyden de bahsedelim şimdi, tekrar notlara bakarken aklıma geldi. on iki S ailesinde on ikiden farklı olarak iki tane çip eklediler Xiaomi'nin kendi üretimi.
Ha evet, Surge P, evet.
Surge G bir ve P bir. Bunlar hem enerji verimliliğini hem de batarya performansını e, etkileyen şekilde oluyor. Çünkü hani hem işte, e, yüksek watt değerleri altmış yedi watt, e, yüz yirmi watt değerlerini kontrol edebilmesi için hem de işte tüketimdeki verimliliği arttırabilmesi ve işte o bir nokta iki gün civarında gezen kullanımları ki day of usage dediğimiz işte günlük kullanımdaki değerine varabilmesi için böyle bir, e, sistemde barındırdığını söylemiş olalım.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir detay.
Milisaniyelik bir şekilde ölçüyormuş bu arada, onu da söylediler.
Aynen.
Milisaniyelik bir aralıklarla, e, sizin kullanımınızı ölçüp sizlerin kullanım alışkanlığınızı da öğreniyormuş. Güzel yani, gelişmeler güzel aslında ama bu kadar uzun olmasını Xiaomi'yi beklemiyorduk yani iki buçuk saatlik bizi biraz yoran bir, e, canlı yayın oldu.
Evet, kesinlikle.
Onun dışında dediğimiz gibi telefonlar bu şekilde ülkemize de gelirse de, e, fiyatlarını da o zaman öğrenmiş olacağız ama kontrol ettiğimde Yuan'ı Euro'ya çevirip Euro'dan da Türk lirasına çevirdiğimde bugünün kuruyla on iki S Ultra'nın en yüksek fiyatını yirmi dokuz bin dokuz yüz lira gibi bir meblağ çıkıyor ki bu bile bence çok iyi. Yani hem on iki gigabaytlık, e, hafızanın ve beş yüz on iki gigabaytlık da depolamanın olduğunu düşünürsek de evet, şey, on iki, on üç Pro versiyonuna gelmiş oluyor.
iPhone on üç fiyatına gelmiş oluyor Ultra'sı. E, Pro versiyonu.
Gayet güzeldi fiyatı. Bunun fiyatlarının daha düşük halini düşünün. Yani en azından sekiz gigabaytlık, e, RAM tarafını düşündükten sonra özellikle on iki S ve on iki S Pro'nun çok daha düşük bir fiyatla geleceğini düşünüyorum. Bakalım hayırlısı, vergilerle eklenmiş fiyatını, e, umarım yakın zamanda görürüz ki hatta ben sanıyorum ki, e, bir ay gibi bir sürede de global lansmanı, Avrupa lansmanı da olur. Sonrasında Türkiye'ye Allah kerim ne zaman gelir bilemiyoruz.
Yani bu arada şeyi de söylemiş olayım şimdi yine gördüm meraklıları için. Ana I M S bir inçlik sensörünün yanı sıra telefoto lensinde I M X beş yüz seksen altı, geniş açı lensinde de evet yani geniş açıda da şeyde de telefotoda da I M X beş yüz seksen altı sensörü varmış. Ana sensörümüz zaten dokuz yüz seksen dokuz diye de söylemiştim.
Hı hı.
Böyle bir değerlendirme yapmışlar kırk sekiz megapiksellik sensörlerde de.
Evet, yani on iki S Pro'da üç tane elli megapiksel kullanıyor. on iki S Ultra'da elli kırk sekiz kırk sekiz diye gidiyor.
Önde otuz iki var yine şeyde de, Ultra'da da.
Önde de otuz iki megapiksellik bir kameramız var. Ön tarafta dört K var mı yok mu henüz bilmiyoruz ama muhtemelen yok diye biliyoruz ama.
Yok gibi görünüyor yani. Çünkü olsa bence mutlaka vurgularlardı. Yine Full H D çekecek ön kamera.
<laughs> Peki o zaman bu şekilde de lansmanın özetini sizlere kısaca da olsa yapmış bulunduk. Sizler de Xiaomi on iki S ailesi hakkındaki yorumlarınızı, diğer ürünler hakkındaki ve Leica işbirliği olan hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki lansman değerlendirmesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.